Hepinize merhabalar. Ee, Bugün Mitoloji Delisi kana- kanalında e, tanrıların düşmanların, farklı mitolojilerde tanrıların düşmanlarından bahsedeceğim. İyi seyirler. Ee, şimdi ben bu videoyu Part bir, Part iki diye yapacağım. Ee, Part birde Yunan mitolojisi, e, Mısır mitolojisi ve Türk mitolojisi olacak. İlk önce e, Yunan mitolojisinden tanrıların düşmanları olarak Titanları aldım. Titanlar gökyüzü ve yeryüzünün, yani Uranus ve Gaia'nın çocuklarıdır. Titanların en küçüğü Kronos, babası Uranus'u yenerek tahtı elinden almış ve Titanların hükmü başlamıştır. Ama sonra Kronos'un oğlu Zeus, erkek kardeşleriyle birlikte tahtı Titanların elinden alarak savaşa katılan bütün Titanlar Tartarus'a gönderilmiştir. Ee, şuradaki kağıdın üstünde Kronos'u çizmeye çalıştım. Kronos genelde elinde tırpan tutarak resmedilmiştir. O yüzden alta öyle bir çizim yapmaya çalıştım. Umarım güzel olmuştur. Evet, ikinci sırada e, Mısır mitolojisinden tanrıların düşmanı olarak Apep var. Apep e, sürekli ilahi düzeni tehdit eden kaos canavarlarının en büyüğüdür. Kimi zaman dev bir timsah, çoğu zaman dev bir yılan şeklindedir. Apep, Ra'nın teknesi her yer altından geçerken ona saldırır. Her saldırışında öldürülür e, ama o tekrar doğar. Burada da altta bir çizim yapmaya çalıştım. Bence güzel oldu. Şurada bir tane piramit yapmaya çalıştım. Şurada da dev yılan Apep yapmaya çalıştım. Bence güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, şimdi e, Türk mitolojisinden Erlik Han var. Ee, gördüğünüz gibi ben de içine çizim yaptım oraya. Çok güzel olmamış olabilir ama. Erlik Han, Altay Türklerinin mitolojisinde kötü ruhların başındadır. Ee, Erlik güçlü, kuvvetli anlamına gelir. Erlik Han insan için acı ve ölümle eşdeğerdir. Erlik Han yeraltının hükümdarı ve yeraltı tanrısıdır. Ve duvarlarla çevrili kara demirden bir sarayda yaşar. Ee, şimdi e, bu birinci parttı tanrıların düşmanları olarak. Part iki gelecek. Farklı bir bölüm daha yapacağım bununla ilgili. Altta önerdiğiniz bir mitoloji olursa e, onun oradaki tanrıların düşmanlarından bahsedebilirim. E, Part ikide farklı mitolojilerden, mitolojilerin tanrıların düşmanlarından bahsedeceğim. E, hoşça kalın, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.